Değerli izleyenler, Elazığ'da bir grup genç Osmanlı döneminden günümüze ulaşan zimem defteri geleneğiyle dar gelirli ailelerin esnafı olan borcunu ödemek için harekete geçti.
İki yıl önce bir araya gelen esnaf, lise ve üniversite öğrencilerinden oluşan yirmi beş genç, Osmanlı döneminden günümüze ulaşan zimem defteri geleneğiyle dar gelirli ailelerin esnafa olan borcunu ödemek için hayırseverlerle iletişime geçti. Gönül elçileri olarak tanınan gençler ihtiyaç sahibi ailelerin yoğunlukla yaşadığı mahallelere giderek muhtar ve esnafla görüştü. Gönüllü gençler bu görüşmeler neticesinde hayırseverlerin katkısıyla vatandaşların biriken kira ile kasap, bakkal ve fırına olan borçlarını ödüyor, onlara gıda desteği de sunuyor. Gençlerden Musab Tan Yıldız'ı gönüllü arkadaşları ile ihtiyaç sahibi ailelere yardımda bulunmak için gayret gösterdiklerini söyledi.
Hayır sahibiyle hayrı kabul eden arasında bir köprü vazifesi görüyoruz. Ne hayrı yapan kime hayır ettiğini biliyor, ne de hayrı kabul eden kimden hayır geldiğini biliyor. Biz bunu tamamen iki kişi arasında ya da iki aile arasında bir gönül köprüsüyle bu işi bitirmeye çalışıyoruz. Çalışmalarımız kapsamında fırınların, bakkalların borçlarını ödüyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Nokta tespiti ya da direkt hedef on ikiden vuracağız. Bizim de yani gönüllü olarak inandığımız ailelerimizi tespit ediyoruz. Sonra borçlarını hesaplıyoruz. Eğer bakkal ya da fırında kendi hayrını yapmak isterse bir pazarlık yapıyoruz. Sonra o borçları tamamen kapatıyoruz. Hayır sahiplerine de bunların videolarını sosyal medya aracılığıyla gönderiyoruz. Hem ailelerimiz mutlu oluyor, hem hayır sahipleri ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını giderdiği için, ayrı infakını ettiği için mutlu oluyor. E biz de bu işin köprüsünü yaptığımız için biz de ayrıca mutlu oluyoruz.
Bakkal dükkanı işleten Fethi Orhan, gençlerin ihtiyaç sahibi aileleri sorup borçlarını ödediğini belirtti.
Bizim mahallemizin hayırsever gençleri her zaman uğruyorlar. Düşkün aileleri soruyorlar. Bunlara ellerinden geldiği kadar da yardımda bulunuyorlar yani. Düşkün ailelerimizin her türlü ihtiyaçlarına koşuyorlar yani. Allah peygamber razı olsun yani. Başkası her zaman için bunlar el atıyorlar. Bir köprü vazifesi görüyorlar yani bu vatandaşlarla yani. Yani mahallemizdeki düşkün aileler geldiği zaman borçları yok dediği zaman mutlu oluyorlar, seviniyorlar yani. Bundan daha büyük bir mutluluk olmaz yani.
Ekmek fırını işleten İlhami Karakoç ve bakkal dükkanı işleten Derya Karakaya da gençlerin güzel işler yaptığını, ailelere maddi ve manevi yönden destek olduğunu belirterek onlara teşekkür etti.
Yardım, çok, yardımı çok seven gençler. Hepsiyle gurur duyuyoruz. Hiçbir maddiyat düşünmeden, etmeden bütün insanlara, ihtiyacı olan insanlara yardım ediyorlar. Maddi ve manevi yönden çok destekleri var. Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Bu deva, yardım eden kişilerin de bunlara destek olmasını bekliyoruz.
Allah razı olsun kendisinden. Parasını veremeyen vatandaşlarımızın işte gelip borçlarını kapatıyorlar. Bu ilk defa olmuyor. Birkaç kez daha olmuştur. E, tabii ki e, ödendiği vatandaşların paralarını gelip işte ellerinde olduğu zaman vereyim falan hesabında borcunuz yoktur dediğimizde daha çok mutlu oluyorlar. Onun için tekrar e, mahallemizin gençlerine başta Musab Tan Yıldızlı olmak üzere hepsine e, teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz.
Bu iyilik hareketinde hayırseverlerle aileler arasında köprü olan gençler sayesinde sadece bir yılda ödenen borçlar yüz bin liraya ulaştı.